Herkese selamlar. Humus yapacağız. Yani nohut vardı, değerlendireyim dedim. Hatta iki tane vardı. Şimdi bunu, bunlar hazır rahat oluyor. Tabii siz kendiniz de haşlayabilirsiniz. Delirdi. Şey, e, suyunu iyice süzdüm, güzelce yıkadım. Tabii kabuklarını ayırsanız hazım e, olayında daha rahat edersiniz. Şimdi bunu rondoya koydum. Şöyle bir güzel. Şimdi burada iki diş sarımsağım var. Şimdi bunları bütün halde değil de ezerek şey yapacağım. Tabii hali hazırda da olmadığı için. Şimdi. Benim niye hiçbir şeyim hali hazırda değil? Ah, bir. Şöyle ki normal şartlarda üç tane orta boy sarımsak yeterli. Benim biraz bir tanesi büyüktü. O yüzden e, iki tane koyuyorum. Tamam. Geliyorum şimdi. Şimdi burada bir adet limonun suyu var. Şimdi bunu da koyuyoruz içine. <clears throat> Ondan sonra neydi? Yazdım da unutmayayım diye. Bir çay kaşığı. <clears throat> Bir çay kaşığı kimyon. Şöyle ki daha da az koyabilirsiniz ama yani işte bir çay kaşığı da yarım çay kaşığı yaklaşık. Aynen. Ondan sonra toz biberim var, birazcık tatlı toz biber. Ondan da şöyle bir çay kaşığı. Şimdi iki yemek kaşığı zeytinyağı koyacağım. Bir, iki. Sonra dört yemek kaşığı tahin. Yani siz onu çoğaltabilirsiniz de azaltabilirsiniz. Ben seviyorum tahini. Böyle bir, iki, dört. Yani bol keseden koydum. Ondan sonra tuzumuzu da koyacağız. Yani ben öyle çok tuzlu sevmediğim için öyle çok koymuyorum. Bu şimdi, pardon özür dilerim. dört yemek, ay dört yemek kaşığı diyorum. <laughs> Kafa gitti. Biraz sıcak su koyacağım ben buna. Neden? Çünkü e, kıvamı daha yumuşak olması için e, kaynar su, yani kaynamış su ilave edeceğiz. Şimdi kıvamı bu şekilde. Yani olabildiğince pürüzsüz. Siz daha çok su da ilave edebilirsiniz. Ee, şimdi tadına bakacağız. Tat çok önemli bu noktada. Tadına bakacağız. Eğer tuzu, limonu falan. Şimdi böyle e, oluklar açıyoruz. Hani tek elle çok zor e, çektiğim için. Şimdi bu oluklara zeytinyağı koyacağım.
Anne kaybediyorum. Altı dakika.